Merhaba, hoş geldiniz. Hayatımın seyrini kesinlikle değiştiren bir konudan bahsedeceğim. Pek çok insanın anlamadığı bir konu, ancak bunu anlayanların anlamayanlardan çok daha iyi yaşadıkları kesin. Biliyor musun, bir zamanlar İspanyol bir damıtıcı şunu söyledi. İyi bir yaşam pahalıdır. Daha az maliyetli bir yaşam tarzı da var ama o da pek iyi değil. Evet, söylediklerinin çoğu doğru. Çok yıllar önce bir adam e, bana bu kitabı verdi, Düşün ve Zengin Ol. Tamamen iflas etmiştim, her zaman iflas etmiştim, hiç param olmamıştı. yirmi altı yaşındaydım. İki ay liseye gittim ve hiçbir iş tecrübem yoktu. Dedi ki, Bob, bunu oku, söylediklerimi harfiyen yap, istediğin her şeye sahip olabilirsin. Şimdi buna gerçekten inanmıyordum ama onun buna inandığına inanıyordum. Ve dedim ki tek istediğim biraz para. Eğer yeterince param olursa tüm problemlerim ortadan kalkacak diye düşündüm. Görüyorsunuz, yılda dört bin dolar kazanıyordum ama altı bin dolar harcıyordum. Eğer sahip olduğum veya kazandığım her kuruşu on sekiz ay boyunca ödemiş olsaydım ancak başa baş gelirdim. Bu yüzden bunu değiştirebileceğimi gerçekten düşünmüyordum. Bir yıl içinde aylık on beş bin kazandığımı biliyor musun? Yılda dört binden bir ayda on beş bine çıktım. Şimdi o kadar da akıllı değildim. Para kazanmak için çok zeki olmanıza gerek yok. Ancak bazı temel kuralları anlamanız gerekiyor. Ve bu konuda sizinle konuşmak istiyorum. Burada ekranda para koyduğumuz yerlerde orada genç bir bayan ve ben varım. O benim iş ortağım. Size söyleyeyim, eğer birinin parayı anladığını gördüysem bu kadın kesinlikle anlıyor. Sandy Gallagher gerçekten muhteşem bir kadındır. Onunla tanıştığımda bir menkul kıymet avukatıydı. yirmi yıl boyunca bu alanda bankacılık işi yapmıştı ve yüz milyar dolarlık bir iş gerçekleştirmişti. Şimdi bunu sormakla öğrendim. Yoksa ne kadar yaptın? O yüz milyar. Ben de yüz milyon demek istiyorsun. O hayır yüz milyar dedi. Şimdi bunu düşündüğünüzde bankaları halka açıyordu. O bankalar satın alıyordu, bankaları satıyordu, bankaları birleştiriyordu. Bu nedenle sürekli olarak büyük miktarlarda para ile işlem yapıyordu. Ve düşündüm ki bu benim çalışmak istediğim türden bir insan. Şu anda iş ortağım ve son on yıldır öyle. Para konusunda kesinlikle dahidir. İşte size bundan bahsedeceğim ve bunun üzerinde düşünmenizi istiyorum. Görüyorsunuz, gerçek şu ki her ay şu anda bir yılda kazandığınız kadar para kazanabilirsiniz. Yıllık gelirlerinizi aylık gelir haline nasıl dönüştürebileceğinizi gösterebiliriz. Şimdi Bu biraz aşırı bir abartı gibi gelebilir ama aslında hiç öyle değil. Olan şey bu. Şimdi bu kitaptan okuduğum ve ilk başladığımda, para kazanmaya başladığım zamanlarda dikkatimi çeken bir şey var. Bu NapoleonHill tarafından yazılmıştır ve adı Büyük Paradır. Çok dikkatli dinleyin çünkü bu tamamlandığında bunu nasıl uygulayabileceğinizi göstereceğim. NapoleonHill, para büyük para olarak bilinen miktarlarda geldiğinde bunun suyun aşağıya akması kadar kolay bir şekilde toplayan kişinin eline geçtiğini söyledi. Şimdi diyor ki çok büyük bir güç akışı vardır. Bu bir nehirle karşılaştırılabilir. Tek farkla bir taraf bir yönde akarken o tarafa giren herkesi zenginliğe doğru yukarı ve ileri taşıyan bir akıntıdır. Ve diğer taraf o tarafa girmekte yeterince şanssız olan herkesi aşağıya, sefalet ve yoksulluğa sürükleyerek ters yönde akmaktadır. Şimdi her büyük servet biriktiren kişinin bu yaşam akışının varlığını tanıdığını söyledi. Birinin düşünme süreciyle ilgilidir. Düşüncenin olumlu duyguları kişiyi zenginliğe götüren akıntının bir yanını oluşturur. Olumsuz duygular ise kişiyi yoksulluğa sürükleyen tarafı oluşturur. Şimdi bunun burada konuştuğumuz şeyleri takip eden ve bir servet biriktirmeyi amaçlayan kişi için son derece önemli bir düşünceyi taşıdığını söyledi. Eğer yoksulluğa giden güç akıntısının yanında iseniz, bu kendinizi akıntının diğer tarafına iteceğiniz bir or olarak hizmet edebilir. Ancak yalnızca uygulama ve kullanım yoluyla size hizmet edebilir. Sadece okumak ve bununla ilgili bir yargıya varmak hangi yönde olursa olsun size hiçbir fayda sağlamayacaktır. Şimdi yoksulluk ve zenginliklerin sıklıkla yer değiştirdiğini söylüyor. Yoksulluk zenginliğin yerine geçtiği gibi genellikle bunu isteyerek yapar. Ancak zenginlik yoksulluğun yerini aldığında bu değişim genellikle iyi tasarlanmış ve dikkatlice uygulanmış planlar aracılığıyla gerçekleştirilir. Yoksulluğun bir plana ihtiyacı yoktur. Onu destekleyecek birine ihtiyacı yoktur çünkü cesur ve acımasızdır. Zenginlikler utangaç ve çekingen. Onları çekmek gerekir. Tabii ki bunu gizemde konuştuk. Onu çekmelisin. Şimdi bunun hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Öncelikle para kazanılmalıdır ve bu bütün evreni yöneten bir yasa vardır. Her şey kanunla işler. Evet, Ralph Waldo Emerson tazminat kanunu hakkında güzel bir şekilde yazdı ve tazminat kanunu kesin bir kanundur.
Tazminat kanunu kazandığınız paranın bu üç noktayla doğru orantılı olacağını açıkça belirtmektedir. Birinci, yaptığınız işe olan ihtiyaç. Yaptığınız işe olan ihtiyaç. İkincisi, bunu yapma yeteneğiniz. Ve üçüncüsü, yerinizi almakta zorluk yaşanacak olması. Şimdi bunu düşünün. Birinci, yaptığınız işe olan ihtiyaç. İkincisi, bunu yapabilme yeteneğiniz. Ve üçüncüsü, yerinizi almanın zorluğu. Artık şanslar oldukça iyi. Yaptığınız şeye duyulan ihtiyaç zaten var. Bununla ilgili hiçbir şey yapmanıza gerek yok. üç numara, iki numaraya dikkat ederseniz halledilecektir. Bunun üzerinde biraz düşünmek isteyebilirsiniz. Ben uzun bir süre üzerinde düşündüm ve bunun oldukça doğru olduğunu fark ettim. Yani görüyorsunuz, bu üç noktadan sadece birine odaklanmanız yeterli. Ve bu ikinci nokta, bunu yapabilme yeteneğiniz. Ne yapıyorsanız yapın, bu konuda daha iyi olmak istersiniz. Sadece yaptığınız şeyde daha iyi olmak için çalışmaya devam edin. Ve hiçbir rekabet yok. Sahip olacağınız tek rakip sizsiniz. Yaptığınız her şeyi ustalıkla yapın, ustalıkla yapın. Şimdi bunu düşünmenizi istiyorum. Para kazanmanın sadece üç stratejisi vardır. Sadece üç strateji. Dikkatinizi verin. M bir, M iki ve M üç. Şimdi onlara girmeden önce aklınıza kazımanız gereken bir şey var. Eğer çocuklarınıza para kazanmayı öğretmezseniz onların bunu öğrenme olasılığı oldukça düşüktür. Okul bize para kazanmayı öğretmez. Okuldan mezun olana kadar gidebilirsiniz. Harvard'a, Oxford'a, Stanford'a gidebilirsiniz. Önemi yok. Size onu kazanmayı öğretmiyorlar, size onu yatırım yapmayı öğretirler, size onu saklamayı öğretirler, size onu saymayı öğretirler. Ama size onu kazanmayı öğretmiyorlar. Şimdi üç strateji var. Eğer çocuklarınıza öğretmeye karar verdiyseniz onlara üçüncü numarayı öğretirsiniz. Ama önce bir numarayla başlayalım. Bir numara stratejisi nüfusun yüzde doksan altısı tarafından kullanılmakta ve işe yaramayacaktır. Asla işe yaramadı. Burada zamanınızı parayla değiştirirsiniz. Görüyorsunuz, bu stratejinin içsel bir sorunu var. Buna doygunluk denir. Zamanınız bitiyor. Ne kadar etkili olduğunuzu umursamıyorum. Saatte ne kadar kazandığınız da benim için önemli değil. Zamanınız tükenecek. Zamanınızı para için harcıyorsunuz. Bu işe yaramaz, işe yaramaz. İkinci seçenek mükemmel bir stratejidir ancak sadece nüfusun yüzde üçü tarafından kullanılmaktadır. İkinci seçenek para yatırarak para kazandığınız yerdir.
Şimdi bir numaralı stratejideki insanlar bunu duyuyor ve kazançlarının bir kısmını bir kenara koyuyorlar ve yatırım yapıyorlar, ancak nasıl yatırım yapacaklarını anlamıyorlar ve genellikle kaybediyorlar. Eğer para yatıracaksanız gerçekten ne yaptığınızı bilmeniz ya da ne yaptığını bildiği kanıtlanmış birine yönelmeniz gerekir. Üçüncü nokta, para kazanmak için para yatırdığınız yerdir. Şimdi ilk iki strateji odaklanmak istediğiniz stratejiler değil, üzerinde durmanız gereken konu bu numara üç. Bu yaklaşık yüz kişiden sadece birinin kullandığı bir şeydir. İşte burada bu grup neredeyse tüm parayı kazanıyor. Kazanılan paranın yüzde doksan altısı çok küçük, seçkin bir insan grubuna gidiyor. Ve sana bir şey söyleyeceğim. Onların gerçekten zeki olduğunu düşünmüştüm. Bazıları pek de zeki değil. Yılda bir milyondan fazla kazanıyordum ve ne yaptığımı analiz etmeye başladım. Nasıl yapıyordum? M üçe rastlamıştım. Ne yaptığımı bilmiyordum ama yapıyordum. Çok para kazanmak istiyorsanız gerçekten zeki olmanız gerektiğine inanarak yetiştirilmiştim. O kadar zeki olmadığımı biliyordum ama yine de makul bir miktar para kazanıyordum. M üç nüfusun yüzde biri tarafından kullanılmaktadır. Ancak bu kişiler tüm paranın yüzde doksan altısını elinde tutmaktadır. Bu insanlar birden fazla gelir kaynağı oluşturarak zamanlarını çarparlar. İşte strateji bu. Peki birden fazla gelir kaynağını nasıl kurarsınız? Bazı insanlar bunu birden fazla iş ile karıştırıyor. Bu birden fazla iş değildir. Bu birden fazla gelir kaynağıdır. Gerçek şu ki uyurken para kazanmanızı sağlayacak gelir kaynakları oluşturabilirsiniz. Ve bugün hiç olmadığı kadar kolay. İnternet ve çalışma şeklimizle dostum bunu gerçekleştirebilirsin. İşte burada yeniden karşınızdayız. Sizlere yıllık gelirinizi aylık gelire nasıl dönüştüreceğinizi göstermek istiyoruz. Şimdi dikkat edin çünkü bu son derece önemli. Çok önemli. Bu birden fazla gelir kaynağına sahip olmakla başarılabilir. Tarihe geri döndüğünüzde zengin insanların her zaman birden fazla gelir kaynağına sahip olduklarını göreceksiniz. Onların hiçbiri yoktu. Farklı gelir kaynaklarının her çeşidine sahiptiler. Kaç tane olduğundan emin değilim. Onlarla bile ilgilenmiyorum. Onların bakımını başkası yapıyor. Sandy'nin bir ekip yönetimi var. İş ortağım gelir kaynaklarımızla ilgileniyor. Şimdi burada bir durun, söylediklerimizi dinleyin. Dünyamız değişiyor, bunda şüphe yok.
Bilirsiniz, Alvin Toffler bin dokuz yüz yetmiş civarında Gelecek Şoku adında bir kitap yazdı ve gelecekteki değişimlerden bahsetti. bin dokuz yüz yetmiş yılında Earl Nankiel ve Lloyd Coonan'la çalışıyordum ve bu Nankiel Coonan şirketi etrafında çok popüler bir kitaptı. Hepimiz bunu inceliyorduk ve bazı tahminlere gülüyorduk. Bunu asla olamaz diyeceğiz. Peki kırk veya elli yıl sonrasına geçelim, Toffler yetersiz kaldı. O durumu yeterince büyük şekilde tahmin edemedi. Şimdi kısa bir süre önce vefat etti. Ancak öldüğünden önce söylediği bir şeyi belki hatırlamalısınız. yirmi birinci yüzyılın okuma yazma bilmeyenleri, okuma yazma becerisi olmayan insanlar olmayacak. Öğrenemeyen, unutan ve yeniden öğrenemeyen insanlar olacaklar. Şu ana kadar öğrendiğimiz çoğu şeyi unutmamız gerekecek. Ve sonra bazı yeni kuralları öğreneceğiz. Şimdi sürekli olarak hem öğreniyor hem de öğrendiklerimi unutuyorum. Ve size öğrendiğim bir şeyi söyleyeceğim. Dünyamız değişiyor. Daha büyük olmuyor. Dünya küçülüyor, küçülüyor ve işte başka bir şey. Bu çok önemli. Dünyanın dört bir yanında çoklu gelir kaynakları aracılığıyla iş yapabilirsiniz. Sorulması gereken soru şu. Ne kadar istiyorsunuz? Ne kadar istiyorsun? Çünkü gelir kaynaklarını her yerde kurabilirsin. Şu anda benim birden fazla gelir kaynağım var. Şirketimiz bu şekilde yapılandırılmıştır. İşletmemizde danışmanları eğitiyoruz, öğrettiklerimizi öğretmeleri için. Onların birden fazla gelir kaynağı var. Eğer bugün yeniden başlıyor olsaydım muhtemelen bir ağ pazarlama işine girecektim. Çünkü bu birden fazla gelir kaynağı oluşturmanın en kolay yoludur. Şu bir gerçek ki bu işe girip hiç para kazanamayan çoğu insan başka bir meseledir. Doğru insanlarla çalışmıyorlar. Gerçek ağır top oyuncularını inceleyin. Hepsinin birden fazla gelir kaynağı var ve paraları dünya genelinden her yerden geliyor. Bunu anlamak çok güzel bir şey. Nerede yaşadığınızın önemi yok. Dünyanın dört bir yanında gelir kaynakları kuracaksınız. Sadece onları kurmaya devam edebilirsiniz. Bu fikir hoşunuza gitti, değil mi? Size bir şey söyleyeceğim. Bunu yapabilme kapasitesine sahipsiniz. Biz bunu programlarımızda öğretiyoruz. Artık sadece bu şekilde öğretmiyoruz. Her türlü yol var. Ve diyeceksiniz ki sahip olduğunuz gelir kaynaklarının hepsi aynı boyutta mı? Hayır. Bazıları büyük, bazıları küçüktür.
Ama hepsinin ortak bir noktası var. Ne kadar büyük ya da küçük olsalar da hepsi bankanıza akar. Doğru. Bir gelir kaynağınız olduğunda o bankanıza gelir ve sürekli olarak birikmeye devam eder. Şimdi sadece izlemeye devam edin. Sürekli geliyor ve hesabınıza büyük ve küçük olarak geliyor. Ne kadar çalışmak istediğinizi bilmek güzel bir şeydir. Bu videoyu sık sık izleyin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Birden fazla iş değil, birden fazla gelir kaynağı. NapoleonHill büyük paradan bahsediyordu. Ne dedi? Bu bir zihinsel şey. Hepsi zihninizde. Geçmişte ne yaptığınız umurumda değil. Size şunu söyleyebilirim ki bu materyali yeterince sık izlerseniz, kanalımızın sağladığı videoları incelerseniz para kazanmayı öğrenirsiniz. Çünkü biz onları öğretiyoruz, birçok şeyi öğretiyoruz. Kendi düşünce sürecimizi nasıl kontrol edeceğimizi öğretiyoruz.
Daha fazla dönüştürücü içerik için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İlham dolu ve kendini keşfetmeye yönelik videolarımız devam edecektir. Desteğiniz için teşekkür ederim.